Tarlada bir liraya üretilen ürün büyük marketlerde kırk liraya satılıyor. İlk gün bitkiyi köküne kadar yediler abi bu Efe Gold diye. Hilmi, ben seni biraz korkutmak istiyorum abi. iki bin ellide global çapta su ve gıda krizi bekleniyor. Hatta su savaşları şu an Afrika'da başladı biliyorsun. iki bin seksende de Birleşmiş Milletler'in yaptığı bir araştırmada ekilebilir tarım alanlarının kalmayacağı öngörülüyor. Çünkü biz bu işi para için yapmıyoruz. Tamam, getirisi var ama biz bu değer uğruna çalışıyoruz. Pazarda çok büyük rakipler var. Elon Musk'ından Bill Gates'ine kadar bu sektöre girmeyen yok. Yani sen bir yarın bir tesis kurduğun zaman Hilmi, faturandan bir sıfır siliyoruz. Merhaba, ben Mert. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nden iki bin on yedi yılında mezun oldum. Elektrik elektronik mühendisiyim. Sonrasında yüksek lisansımı yaptım. Öğrenciyken e, boş durma, boşa çalış mantığıyla çalıştım. E, bu alanda kendimi yazılım, tasarım ve donanım, daha çok gömülü sistem tasarımı alanlarında geliştirdim. Öğrencilik döneminde de benim girişimlerim oldu. Farklı farklı ekipler kurdum, dağıttım. Aynı zamanda Hilmi, senle de orada tanışmıştık. Bir söyleşiye gelmiştin. Benim lisans tezim şirketleşti ODTÜ Teknokent'ten. O dönemki rektör yardımcısı Profesör Doktor Murat Aşkar'la, sonradan rektör oldu hocam. Onunla beraber ortak kurduk Uptechlabs firmasını ODTÜ Teknokent'te. Biz Uptechlabs firmasını Upper Technology Laboratory olarak kurduk. Yüksek teknolojilere odaklanıyorduk ama şu anda sadece tarım dikeyinde ilerliyoruz. Çünkü ben mezun olmadan, yani son sınıftayken on farklı proje yürütüyorduk. Farklı firmalara bu alanda patent aldıklarımız da oldu. Yani P C R cihazları yaptık. Medikal tarafta çalışmalarımız oldu. Farklı farklı böyle konseptler geliştirdik. Ama tarım dikeyinde olan Smart Garden projemiz ODTÜ Teknokent'ten şirketleşti. Aynı zamanda İzmir Bilim Park'ta da merkezimiz İzmir Bilim Park olmak üzere şirketleştik daha doğrusu. ODTÜ Teknokent'te şube olarak devam etti. Sonrasında girişimcilik serüvenine böylece başlamış olduk TÜBİTAK B İ K desteği ile. Problem şöyle, tarlada bir liraya üretilen ürün büyük marketlerde kırk liraya satılıyor. Biz dedik ki ürünü yerinde üretelim, üç liraya satılsın. Yani hiçbir zirai ilaç kullanmadan, ekme, dikme, biçme, yani traktör maliyetleri olmadan, sonrasında lojistik maliyetleri olmadan Antalya'dan İstanbul'a gelmesi yerine İstanbul'da bir metroda, bir blokta bile, metro içinde bir yerde bile üretebilirsiniz bunu. Yani lokasyondan bağımsız üretim olsun mottosuyla çıktık. E bu kapsamda Ar-Ge'miz uzun sürdü biraz. Yani dört yıl kesintisiz Ar-Ge yaptık. TÜBİTAK destekleri, Hollanda'ya, Belçika'ya gittik. Oradaki sektör liderleriyle görüştük. Yine danışmanlarımız Ege Üniversitesi'nden aldığımız zirai danışman hocalarımız İstanbul'da kongre yaptılar. Bu alanda Japonya'dan en uzman hocaları getirdiler, onlarla görüştük. Yani farklı farklı süreçlerden geçtik baktığınızda ama şu anda yüz yetmiş bir farklı bitkiyi başarılı bir şekilde büyütebiliyoruz. Havucundan patatesine, turşuluk salatalığına, tütününe, kesme çiçek türleri, yeşillikler, aklına gelebilecek her şey var. Hani Meyve sebzede fasulyeydi, bamyaydı işte ya da süs bitkilerinde çim, üç günde tohumdan çim büyütüyoruz. Böyle farklı farklı şeyler var. Toprak tarım şu an ülkemizde son on yıldır trend topic. Sana da bu alanda çok girişim gelmiştir Hilmi. E, bizim en büyük farkımız şu: doksan beş günde büyüyen bitkiyi otuz beş günde büyütürken bunu tamamen tohumdan yetiştiriyoruz sistemlerimize. Yani geleneksel sistemlerde önce tohumdan fide haline getirilir, sonra fideden sisteme alınır. Yani bizde sıfır işçilikle, yani iki yüz metrekarelik bir tesiste bir tane çalışan yetebiliyor. Yarım metrekarelik bir hafta beş yüz yirmi sekiz kök bitki yetiştirebiliyorsun Hilmi bir ayda. Ve doksan beş günde büyüyen bitkiyi. Ve bunu gerçekleştirirken de geliştirdiğimiz farklı foton spektrum algoritmalarıyla bitkinin tadına müdahale ediyoruz. Bu alanda globalde de çalışma yapan çok az firma var. Yani aynı tohum, aynı tohum farklı foton spektrum algoritmalarında rehevayı, yoğunluğu arttırabiliyoruz. Bu da ne biliyor musun? Şöyle düşün. Ege'de büyüyen domatesle Karadeniz'de büyüyen domatesin tadı aynı olmuyor. Tamamen ışıktan kaynaklı. Biz bunu domatesle şeker oranını arttırabiliyoruz mesela. Anasonlu fesleğenimiz var bizim. Bir fesleğen türünde hafif bir anason var. Onu baskılayarak daha yoğun hale getirerek mesela en son Ankara'da Teknokent'teydik. İlk gün bitkiyi köküne kadar yediler abi bu Efe Gold diye. Bildiğin full anason tadı, sıfır alkol. Hani bu tarz böyle e, kokteyllik türlerde yetiştirebiliyoruz. Bizim beş farklı ürünümüz var. B iki C'de tamamen sizin e-ticaretten alıp evinizde her şeyi yetiştirebileceğiniz bir konsept. Şu anda bütün online mağazalarda var. Ama bizim asıl amiral gemimiz Ar-Ge konsepti. UPlants ismi. Sen mesela çok büyük bir üreticisin, istediğin kalitede ürün bulamıyorsun ya da özel bir tür geliştirmek istiyorsun. Bize geliyorsun. altı ya da on iki aylık, üç ayda olabiliyor. Bir P O C sürecinde ürünün gelişimini görüyorsun. Sonrasında bu tesisleşiyor. Bu kapsamda en son Anadolu Efes'te şerbetçi otu geliştirdik. Şerbetçi otu normalde Bursa Bilecik bölgesinde büyüyen bir bitki. Yılda dört metre büyüyen bitkiyi biz üç ayda beş buçuk altı metre büyüttük. Sadece beş litre su kullanarak. yüzde dört yüz su verimliliğiyle büyüttük baktığında literatürdeki. Hilmi, ben seni biraz korkutmak istiyorum abi. iki bin ellide global çapta su ve gıda krizi bekleniyor. Hatta su savaşları şu an Afrika'da başladı biliyorsun. iki bin seksende de Birleşmiş Milletler'in yaptığı bir araştırmada ekilebilir tarım alanlarının kalmayacağı öngörülüyor. Ya bu ne demek oluyor? Bu sistemler artık her yere girmek zorunda. Yani lokasyondan bağımsız üretim yapmanızı sağlıyoruz biz. Aslında uzayda tarım diye de geçiyor fantastik düşünürsen. Aslında sitelerde, ortak otoparklarda rahatlıkla üretim yapılabilecek. Yani yarım metrekarede beş yüz yirmi dokuz kök bitki yetiştirebiliyorsun. Yani dört katlı bir raf sistemi bir ailenin gıda ihtiyacını rahatlıkla karşılayabiliyor.
Yarım metrekare yer kaplıyor. Ayda yüz yirmi lira elektrik harcıyor. Yani yüz yirmi lira elektrikle beş yüz yirmi dokuz kök bitki alabiliyorsun ve neredeyse hiç su kullanmıyor. Yani bir damacana suyla bunu yetiştiriyorsun. Bizi heyecanlandıran şu oldu. Mesela İş Bankası'yla yaptığımız çalışma da o. İş Bankası Tarım İhtisas Şubelerinde Türkiye genelinde kurulumlar yapıyoruz. İthal edilen türler banka şubelerinde tohumdan yetiştiriliyor. Başka bir tarım mümkün diye. Yani lokasyondan bağımsız, iklimden bağımsız on iki ay boyunca biz üretim imkanı sunuyoruz müşterilerimize. Biz iki bin yirmiden beri İş Bankası girişimcisiyiz. Tarım yarışmasında derece almıştık. O günden beri sağ olsunlar destekliyorlar. WorkupAgri programını da biz bir süredir takip ediyorduk. Fakat Ar-Ge süreçlerinden dolayı katılamamıştık. Bu yıl katılma fırsatımız oldu. Bu yıl artık biz de İstanbul'a taşındık. Daha da etkileşimli olmuş oldu. Bu süreçte farklı eğitimlerden geçtik. Farklı mentorluklar aldık. Aynı zamanda geliştirilen iş modelleri ve network kapsamında globalden de bize müşteri faydası oldu. Yani network tarafı zaten söylememe gerek yok sana. Sen de biliyorsun Workup sürecini takip ettiğin için. WorkupAgri programı kapsamında birçok yeni işbirliğine gittik. Ya bunun içinde global içecek firmaları da var. Dolayısıyla yani geliştirdiğimiz iş modeli aslında sınırsız bir müşteri kapasitesi sunuyor bize. Çünkü bir kozmetik firması Madagaskar'dan tedarik ettiği ürünü bizimle yetiştirmek isteyebiliyor. Bir içecek firması özel aromalı bir şey yetiştirmek isteyebiliyor. Yani gıda firmalarının ürettirdikleri ürünleri biz onlara yeni bir üretim yöntemiyle sunuyoruz aslında. Hiçbir tesis yatırımı yapmadan da bunu göstermelerini sağlıyoruz. Kurulum maliyetlerimiz aslında bin dolarla iki bin dolar arası değişebiliyor. Yüksek <laughs> maliyetler ama şöyle söyleyebilirim sana, iki yılda amortisman sağlıyor. Geri dönüşü hızlı ve global rakiplerimize oranla bugün Hollanda'da mesela tabii seralarda bizde de aynı yatırım maliyetleri çok daha düşük. Niye? Çünkü seralara sadece lamba takılıyor. Tabii onun ek ilave maliyetleri de var ama biz lambadan konuşalım. Lamba tarafında bir hektarlık seraya globalde mesela Belçika'da bir hektarlık bir seraya yaklaşık üç milyon euroluk led takılıyor ve bu seranın beş yıllık elektrik kullanımı yaklaşık sekiz nokta yedi milyon euro. Bizim kurulumumuz iki milyon euro, elektrik kullanımımız beş yıllık sıfır nokta yedi milyon euro. Yaklaşık iki nokta yedi milyon euroya bize kurup beş yıl ürünü kullanabiliyorken orada sadece sekiz nokta yedi milyon euro elektrik faturası ödüyorsun. Yani sadece şu anda geliştirdiğimiz iş modelinde fatura farkından bile bu seraları değiştirebiliyoruz. Şu anda Portekiz'de bir operasyon planlıyoruz. Orada bir markamızı spin-off ettik. O şirketleşiyor. Hedefimiz tabii Ar-Ge konseptiyle büyümek, sonrasında tesis kurmak, aynı zamanda paralelde seralara da girmek. Öyle söyleyebilirim sana. Faturandan bir sıfır siliyoruz Hilmi. <laughs> Özetlemek gerekirse.
Profesör Doktor Murat Aşkar ve ben kurucu ortaklarız. Murat Hocam eski dönem Ekonomi Üniversitesi Rektörü. Aynı zamanda kendisi yetmiş iki ODTÜ mezunu. yetmiş ikiden iki bin ona kadar ODTÜ'de hoca. Bu dönemde TÜBİTAK Uzay'ı kuruyor. Ne kadar san varsa Türkiye'de kuran kişi. Yani Türkiye bilim tarihinde Murat Aşkar çıkıyor. O benim lisans ve yüksek lisans tez danışmanımdı. Bu arada ben yüksek lisansımı da tamamladım. Lisans tezim şirketleşti. Yüksek lisans tezim de bu tesislerdi. Elektrik elektronik yüksek mühendisiyim. Aynı zamanda ekibimizde Begüm var. Kendisi biyokimya mühendisi. Bitki besini alanında çalışıyor. Nilay var. Nilay da yine bitki besini ve bitki gelişimi alanında çalışıyor. Akademik kökenli bir firma olduğumuz için birçok alanında uzman hocayla çalışıyoruz. Burada hepsinin ismini söyleyemeyeceğim, hocam hepsine teşekkür ediyorum. Totalde bir on beş kişilik ekibimiz var, onu söyleyebilirim sana. Biz olabildiğince üretim altyapısında kalıpları falan yaptırdık ama fason üretimle ilerledik. otuz beş tane de üretim partnerimiz var İzmir ve İstanbul'da toplamda. sekiz farklı ülkede doksan kurumsal firma, dokuz yüz on beşte bireysel kullanıcımız var şu anda. Sayılarımız gitgide artıyor. Ama bizi daha çok heyecanlanan her zaman bu Ar-Ge konseptinden gelen müşteriler oluyor. Çünkü mesela bir müşterimiz bir ürünü bir kilo on kilo kullanmıyor. yüz elli milyon kilogram kullanıyor. Biz buradan fee alsak bile yüzde bir charge'la ya da bir lira bile olsa yüz elli milyon lira havadan gelir olacak. Bu Ar-Ge süreçleri tamamlandığı zaman. Ve bugünkü geldiğimiz noktada biz birçok bilinen, Türkiye'de bilinen global şirketlerle çalışıyoruz. Hepsinin ofislerinde ürünlerimiz var, tesislerinde ürünlerimiz var. Ama biz Türkiye'deki sınırları aşarak daha çok Körfez ve Kuzey Avrupa'da büyümek istiyoruz. Sonrasında Amerika'ya açılmak istiyoruz. Önceliğimiz tamamen gıda arz dengesini sağlayabilmek. Çünkü bu bizim için öncelikli. Çünkü biz bu işi para için yapmıyoruz. Tamam, getirisi var ama biz bu değer uğruna çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Para bizim için burada bir araç, amaç değil. Biz bugüne kadar kazandığımız bütün geliri işimize yatırım yaparak ilerledik. Agresif bir şekilde büyüyoruz. Şimdi Portekiz'de büyük bir operasyon planlanıyor. Oradan da bütün Avrupa'ya açılmayı hedefliyoruz Hilmi. Bu alanda pazarda çok büyük rakipler var. Elon Musk'ından Bill Gates'ine kadar bu sektöre girmeyen yok. Ki onlar uzayda tarım mottosuyla giriyorlar. Mars'ta tarım mottosuyla giriyorlar. Biz de aynı teknolojiyi baktığınızda ki A K T laboratuvarlarda biz bu testleri yaptırdık. Amerikan markası ürünlere göre on bir kat daha verimli olduğumuza tescillendi. Yani sen bir yarın bir tesis kurduğun zaman Hilmi, faturandan bir sıfır siliyoruz. İstenilen kalite ve aromada sana bitki üretimi gerçekleştiriyoruz. on iki ay boyunca hiçbir zirai ilaç kullanmadan.